Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Ne hikmet? Arkadaşlar 2001 model Bora 1.6 AKL motor. Yakıt filtresini araç sahibi değiştiğini hiç hatırlamıyorum diyor. Fakat bir defa değişmiş, yani uzun zamandır değişmemiş. Üretim yılını araştırdım, baktım, burada herhangi bir yerinde yazmıyor. Şimdi bu filtreyi, kelepçesini zaten gevşettim. Çıkaracağız ve ne derece kirli onu bakacağız. Devamında da içini açıp yani içinde neler var neler yok, ne olmuş ne bitmiş, nasıl bir filtreymiş onu göreceğiz. Kötü bir marka değil. Gördüğünüz gibi Hengest markası. Yani güvendiğim iyi bir marka aslında ama yine de bir bakalım. Yani her şey olabilir. Uzun süre kullanıldığı zaman, yani normal atıyorum 30 binde bir değiştirin dediyse de biz 100 bin kullandıysak içinde farklı şeyler çıkabiliyor. Bu filtrenin kalitesiyle alakalı değil. Tamamen bizim kullanmamızla alakalı olmuş oluyor. Bir de diğer videolarımda usta benzin filtresi kaç binde bir değişir ve bütün araçlarda benzin filtresi var mıdır diye soran çok olmuş. Bütün benzinli araçlarda benzin filtresi kesinlikle vardır. Burada değilse eğer bilin ki içinde şamandıradaki pompanın üstünde, yani şamandırayla beraber kesinlikle benzin filtresi vardır. Şamandırayla beraber olan benzin filtrelerinin ömürlük olduğu söylendiği gibi, ömürlük dediğimizde her zamanki gibi 200 bin kilometre olmuş oluyor. Bu filtreleri de dahili, harici filtreleri, onlar dahili olmuş oluyor, bunlar harici olmuş oluyor. Harici olan filtrelerimiz de arkadaşlar iki bakımda bir, yani 15.000 kilometrede bir, 30 binde bir değiştirmemiz şart. Sadece benzinde aracımızı kullanıyorsak bilginiz olsun. Ha diyeceksiniz ki ya usta biz işte 30.000 kilometreyi 10 yılda yapıyoruz. O zaman nasıl yapacağız? Maksimum 3 yılda bir değiştirmeniz şart arkadaşlar. Şimdi filtreyi sökeceğim ve bakacağız ne çıkacak, neler var, neler yok içinde. Şimdi sökeyim. Tezgaha alalım filtreyi ve döneyim. Filtremizi söktük, çıkardık. Tapalarını hemen taktım ki hani akmasın. Şimdi önce çalkalayacağız, sonra yere vuracağız, biraz dökeceğiz. Bakalım nasıl bir benzin çıkacak içinden. Benzin mi değil mi? In out. In tarafından kirli çıkması gerekiyor. Dışarı. Bu taraf gayet normal. Bu taraf da normal. Biraz daha vuralım. Temiz yani. Uzun yıllar değişmediğini söyledi araç sahibi ama evet. Biraz daha çalkalayayım.
Çok da o kadar kirli değilmiş. Demek ki kaliteli benzin kullanıyorsun galiba.
Yani.
Öyle gözüküyor. Şurada mesela siyah tozlar. Görüyor musun? Geziyorlar.
Hı hı.
Toz haline geliyor. Evet, en fazla bu kadar. Bu da çok aşırı kirli sayılmaz. İçinde sallayınca öteki filtredeki gibi herhangi bir ses gelmiyor. Yan keskiyle keseceğim, açacağım. Ha, bu arada filtre alüminyum. Yan keskime herhangi bir şey olmuyor. Yan keskiyi mahvettin diyen arkadaşlar olmuştu. İyice tıkanırsa ne olur diye soranlar olmuş. Arkadaşlar iyice tıkanırsa benzin pompanızdan tuhaf tuhaf sesler gelir. Islık çalar gibi böyle zzzz diye ses yapmaya başlar. Bilginiz olsun. Çok da daha fazla tıkanırsa benzin pompanız bozulur. Ve yolda kalırsınız. Eğer ki benzin pompanız tıkanmazsa içindeki kiri enjektörlere basmaya başlayacaktır. Ve enjektörlerinizi kir tıkar ve bozulur. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. Yay var mı yok mu? Evet. Pek çıkma taraftarı değildi diyecektim ama gayet profesyonel toplanmış. Şu contası gördüğünüz gibi şuranın. Yani kalite her zaman kalite. Öbüründe hatırlıyorsanız o ucuz olan filtrede böyle bir conta falan yoktu. Kesmiştik, direkt çıkarmıştık. Şöyle özel bir kapağı var. Devamında şöyle kağıt filtre gayet normal gözüküyor. Çekip çıkartacağız onu da. Çıkartabilecek miyiz? Ancak böyle çıkartabiliriz.
Bayağı iyi sarılmış.
Yani kalite. Bence.
Şuradan kafa kısmından yapıştırmışlar. Malzeme bu. Ve gayet temiz bence. Değişmiş. Büyük ihtimal senin haberin yok galiba.
Ya o değişmiş olabilir de işte diyorum ya.
Uzun süre değişmemiş olsaydı.
Ama uzun süre değişmediğini biliyorum.
Evet, o zaman temiz benzin kullanıyorsun. Nereden alıyorsun benzini?
Ya genelde Opet ya da Petrol Ofisi.
İşte.
Başkasından almam.
Anladım. Sürekli aynı yerden almanın faydaları da olabiliyor böyle.
Evet. Ya Opet bulamazsan Petrol Ofisi. İkisinin de benzinin iyi olduğunu söylediler.
Ha, bu arada bir de usta ispiralle niye kesmiyorsun, uğraşıyorsun diyenler. İspiralle kesersek tutuşur arkadaşlar.
Yani benim.
Yangın çıkartırız. Bu filtremiz de bu şekilde çıktı. İçi tertemiz, pırıl pırıl. Herhangi bir su çıkmadı. Demek ki su gelmemiş. Yani gayet başarılı bir firma imiş. Şu contayla da beraber kesinlikle bizim onayımızdan geçti. Bu videoda buraya kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve boş dahi olsa yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin ki kanalımız daha çok büyüsün ve daha fazla kitleye ulaşabilelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.